Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güncel 2025 hassasiyeti göstereceğim. Ama ilk öncelikle sizlere de bir sprey atalım. Arkadaşlar sprey yiyorsunuz size. Böyle mükemmel bir sekmenin hassasiyeti göstereceğim şimdi. Ama ilk öncelikle abone olup çok mutlu olurum. Abone olun, şimdi hassasiyete geçerim. Şimdi hassasiyeti en sonunda buton kodu paylaşacağım. İlk başta lens burası. Sonra bir aşağı kaydırdım. Burası da burası. Burası da bu şekilde, hepsi 300 olacak şekilde. Ondan sonra jiroskop kullanmıyorum ama istiyorsanız açabilirsiniz ama ya ben jiroskop ayarını sevmedim. Ben jiroskop çok olarak kullanmıyorum. Arkadaşlar bunu da ne yaparsanız yapın. Şimdi bunu da buluta yükle dedim. Şimdi bulut yöntemi, bulutta paylaş dedim. Bak. Tablet iki parmak hiç fark etmez arkadaşlar burada. Kopyala ve paylaş dedim arkadaşlar. Bak bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız arkadaşlar buraya ayarlara giriyoruz. Hassasiyetten. Buradan bulut yönteminin hemen yanında şu büyüteç var. Buraya kodu giriyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz ya da. Yorumlara bırakacağım kodu yapıştırın ya da yazın. Gördüğünüz gibi ön izlemeden zaten oluyor. Tüm hepsini alıyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye.